Evet, Talisca'nın haberini izledik. 10 numara bir futbolcu Arabistan'dan da ayrılmak istiyor şu anda. Erden Timur da artık harekete geçti kendisi için. Bir kiralama teklifi de yapıldı. Ne diyorsun Talisca için?
Valla yüksek olasılık gibi gözüküyor.
Evet.
Sebebi de şu, Suudi Arabistan piyasası çok farklı bir noktaya taşındı. 20 milyar euroluk bir devlet desteğiyle beraber kulüpler artık bonkörce transfer yapıyorlar ki Benzema da bunun bir tanesi oldu. Ronaldo daha öncesinde gelmişti. Şimdi oraya daha da farklı yıldızların ismi, hatta Mourinho'nun bile gideceği konuşuyor.
Icardi'yi de istiyorlar.
Icardi'nin 30 milyon euroluk bir teklif aldığı iddiaları var. Her ne kadar menajeri sonrasında bunu gerçek dışı olduğunu söylese bile muhtemelen böyle bir pazar olduğu için de şu anda bekliyor onlar da. Her an böyle bir teklif gelebilir diye. Şu anda Talisca'nın biraz yani tabiri caizse pabucu dama atıldığı gibi bir durum var. Bu yüzden de Talisca'nın Avrupa piyasasına geri dönmesi de çok olası. Galatasaray'da onu Şampiyonlar Ligi pazarına tekrar sunup muhtemelen bunu koz olarak kullanıp tekrardan kendisi daha yukarıya bir Avrupa'ya atma vizyonunu ona sunacak. Ama Talisca o vizyonda mı dersen, o yaşta Çin'e giden, o yaşta Arabistan'a giden, Suudi Arabistan'a giden bir oyuncu da o vizyon olduğunu çok düşünmüyorum.
80 maçta 37 gol, 14'te asist kaydetmiş.
Evet.
Taraftar da sosyal medyada çok fazla istediğini dile getiriyor Talisca'yı.
Çünkü iyi oyuncu.
Evet.
Yani Beşiktaş'ta yaptıkları gerçekten iyi bir işti. Ve Beşiktaş o dönemki yöneticiler de bahsediyor. Yani Talisca o yaşta Çin Ligi'ne giderek parayı tercih etmişti. Çin Ligi'ne gitmesi Avrupa'ya gidecekti. Daha yukarı bir camiaya belki de öyle olacaktı. O beklenti vardı. Ama oyuncunun biraz para odaklı bir bakış açısı olması. Ama şu anda dediğim gibi Suudi Arabistan piyasası biraz daha Talisca'nın birkaç level üstüne çıktığı için, seviye üstüne çıktığı için muhtemelen Talisca'nın yolu Türkiye'ye gelecek gibi gözüküyor.
Peki az önce Icardi'den de bahsettik. O konuya da biraz değinebiliriz. Sanki artık gidiyor gibi mi? Biraz daha bana gidiyor gibi geliyor. Özellikle Suudi Arabistan iddiaları da çıkınca olabilir gibi.
Bekliyorlar gibi. Ya şöyle, Wanda Nara'nın anladığım kadarıyla burada her an bir Suudi Arabistan kulübünden 30, 40, 50 milyon euroluk teklif alabilir Icardi beklentisi var. Bu yüzden de transferin bence olabildiğince son gününe kadar Icardi sürecini bekletecekler. Çünkü Galatasaray imza atarsın, geçmiş olsun. Ondan sonrasında Suudi Arabistan defterini, yani bunun farkındalar. Yani Galatasaray'dan alacağı para 6-7 milyon euro, Suudi Arabistan'dan alabileceği rakam muhtemelen 30-40 milyon euro. Bunu bildikleri için de oyuncunun yaşı itibarıyla da çok olası bir nokta. Bunu bildikleri için de bekliyorlar.
Galatasaray bu durumda sence nasıl hareket edecek? Şimdi bir golcü transferi zaten yapılmalı her halükarda.
Mustafa Muhammed kadroda olacak ama mutlaka bir belki iki transferle Galatasaray son adımı tamamlaması gerekecek. Icardi kalırsa bir, Belki o da gerekmeyebilir. Hani Mustafa Muhammed olacaksa kadroda Icardi, Mustafa Muhammed, Barış Alper gibi bir tandem olabilir. Ama Icardi giderse o zaman belki de iki tane oyuncu gerekecek gibi gözüküyor.
İki bile gerekebilir. Dembele ismi ön planda.
Evet, Dembele ismi var gündeme gelen. Başka isimler konuşuluyor. Yerli piyasasından işte Umut Nayir olabilir mi diye bir konuşma var. Ama sanırım Umut biraz daha Fenerbahçe'nin de adı anılıyor zaten. Farklı bir noktaya gidebilir. Ama şu tabloda sanki Icardi dediğim gibi son güne kadar kalacağı için ve Galatasaray'ın da önünde Şampiyonlar Ligi elemeleri var. Böyle bir lüksü de yok Galatasaray'ın.
Evet.
Yani Wanda Nara'nın Icardi'yi, yani Wanda Nara'yı yani Icardi ikna etmek değil de Wanda Nara'yı ikna etmek gerekiyor artık.
Bence de.
Yani öyle bir durum var.
Bugün bir iddia vardı Sabah gazetesinde. Jesus iddiaya göre El Hilal'le anlaşma sağladı ve El Hilal'e Icardi'yi istiyor. Icardi'yi bana alın demiş.
Bilmiyorum.
Olabilir mi?
Olabilir. Yani sayfaları da yer aldıysa herhalde vardır bir doğruluk payı.
Neden olmasın?
Yani Icardi'yi istemesi de çok normal bu arada.
Tabii ki.
Jesus'un. Valencia'yı da istemesini beklerdim.
Hı hı.
Valencia, Icardi.
Peki kaleci bölümüne gelelim şimdi.
Tabii.
Gaziantep Futbol Kulübü'nde forma giyen Günay Güvenç için bir teklif yapıldı. Muslera devam ediyor zaten. Takımın kaptanı, yıldız ismi, sezonun belki en iyi kalecilerinden biri. Günay Güvenç sence Galatasaray'ı nasıl sırtlayabilir?
Şöyle, birincisi Günay'ı ben performans olarak beğenenlerdenim. Maç
Süper Lig'de de birçok takımla ilk 11'de başlar değil mi?
başlar ve maç kazandıran bir kaleci. Öyle bir durum var. Yani alır maçı, bir bakmışsın 8 tane 9 tane kurtarış yapmış bir maçta ve kazandırır sana. Bana çok Muslera'yı andırıyor. Ama Muslera seviyesinde değil tabii ki de. Ancak şu bir gerçek, Muslera da artık ilk günlerdeki düzeyinde değil. Her an bir sakatlıkla sizi karşı karşıya bırakabilecek durumu da olduğu için Galatasaray yönetimi Süper Lig düzeyinde kendini ispatlamış oynayabilecek oyuncu arayışında. Günay da bunlardan bir tanesi. Günay devre arasında da istenmişti. O deprem bölgesindeki takımlarımızın oyuncuları boşta kalmasın. O dönemde de bir Günay teması olmuştu. Ama sonrasında gerçekleşmemişti bu süreç. Ama şu anda yanılmıyorsam Emre Kaplan'ın da bu konuda bir bilgisi vardı, paylaşmıştı. 5 milyon TL'lik bir alacağı var, bunu bırakması gerekiyor gibi söylemler vardı. Bunlar aşılabilecek durumlar. Galatasaray muhtemelen Günay Güvenç'i kaleye transferini yapar.
Peki Galatasaray'da noktalayıp Beşiktaş'la devam edelim. Şimdi Beşiktaş'ta da sezon bitti. Belki hedeflenen noktalara gelemedi takım ama taraftarı ve camiayı bence iyi bir sezon geçti olarak değerlendiriyorlardır. Sen ne düşünüyorsun?
İyiden öte yani. Çok iyi bir sezon. Yani şu anda neredeyse son 90 dakikada kendi kendine ikincilikten oldu Beşiktaş.
İkincilik kaçtı. Belki o tatsız oldu takım adına ama.
Ve oynadığı oyuna bakıyorsun. Sezonun Şenol Güneş dönemindeki oynadığı oyun neredeyse şampiyonluk sezonunda oynadığı oyunun 3 aşağı 5 yukarı paralelinde bir oyun.
Bu yüzden şu anki Beşiktaş'tan ben umutluyum. Gelecek sezon zannediyorum ki bu çizgisinin çok da dışına çıkmayacaklar. Ve transferlerde işte har vurup harman savurmayan, yine kadroya aldığı oyuncu sayısıyla böyle az ama öz transfer yapmaya çalışan bir Beşiktaş olur ve bu da Şenol Güneş'in takımı toparlama anlamında işini kolaylaştıracaktır. Çünkü giden de oyuncular olacak. İşte Sayıs gitmek istediğini belirtmiş mesela.
Sayıs'ın bugün haberleri vardı. Bırakın beni gideyim falan demiş, artık o noktaya geldiği söyleniyor.
Evet. Muhtemelen Sayıs ayrılacak zaten. Sayıs'ın gidişiyle beraber ne olacak? Beşiktaş belki o bölgeye bir transfer yapacak.
Ama resmi bir teklif de gelmedi. Nottingham Forest'tan bekleniyor şu anda.
Hı hı.
4 milyon euro civarında da bir bonservis bedeli belirlendi kendisi için.
O rakamı verirler gibi geliyor bana.
Verirler mi?
Verirler. Çünkü oyuncu zaten Dünya Kupası'ndan sonra bir piyasa oluşturmuştu. Muhtemelen o rakamı Sayıs getirecektir.
O yüzden bir kolaylık sağlayın bana dediği de yönetime bildirdiği de söyleniyor Sayıs için. Sayıs'ın gidişi de savunma hattında bence büyük eksiklik yaratıyor şu an.
Yani Sayıs'ın gidişi savunmada eksiklik yaratır ama işte Beşiktaş şu anda muhtemelen bu arada Ceyhun Kazancı bu sürecin Sayıs ayrılığına gideceğini öngörüyordu.
Hı hı.
Ve öngörürken de bu transfer gerçekleşirse yerine kime alırızın bir A, B, C, D planlarını yapmışlardır. Yani bugün kimlere teklif gideceği bellidir Beşiktaş'ta Sayıs giderse. Çünkü ellerinde şimdi oyuncu Dünya Kupası'ndan döndü, ben gidiyorum demeye başladı. Beni isteyenler var, ben ayrılmak istiyorum demeye başladı. Küstü, oynamıyorum dedi falan. Böyle bir durum yaşandı. Şimdi bunlar yaşanırken Şenol Güneş de bu konuda tırnak içerisinde gidiyorsa gitsin noktasındaydı. Şimdi böyle olunca hal Ceyhun Kazancı da herhalde bir planlama yapmıştır. Şimdi ne olacak? Sayıs'tan gelen parayla o boşluk doldurulacak.